Bugün Bluetooth özellikli baca gazı analiz cihazımız olan testo üç yüz otuz L L modeli ile Android tabanlı cep telefonu ve Bluetooth printer'ın haberleşmesini göreceğiz. Öncelikle baca gazı analiz cihazımızın Bluetooth opsiyonunun açık olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Cihaz menüsünden cihaz ayarlarına girdiğimiz zaman Bluetooth opsiyonunu kontrol etmemiz gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi ekranda Bluetooth'umuz açık konumdadır. Bunu her seferinde kontrol etmemiz gerekiyor. Sonra menüden ölçümler kısmına gelip ne ölçüm yapacağımızı seçmemiz lazım. Baca gazı ölçümünü seçiyoruz. Yakıtımız olan doğalgazı seçiyoruz. Ve şu anda cihaz ölçüm için hazırdır. Ölçüme başlamadan önce bir otuz saniye sıfırlama süresi vardır. Bu süre boyunca baca gazı probumuzu bacada değil dışarıda temiz havada bırakmamız gerekiyor. otuz saniye sıfırlandıktan sonra probu bacaya takarak ölçüme hazır hale getirebiliriz. Evet, Android tabanlı telefonumuzu uygulamalar kısmına yüklemiş olduğumuz TestoDroid adlı uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtığımız takdirde bize dört adet, e, dört adet opsiyon sunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Start Stop, bir tanesi ekrandaki değerleri chart halinde gösterme, bir diğeri yazıcıdan, Bluetooth yazıcıdan çıktı alma, en son olarak da verileri kaydedip e-mail yoluyla gönderme. Şimdi Start Stop tuşuna basarak baca gazı probumuzun otuz saniye boyunca sıfırlamasını bekliyoruz. Bu süre zarfında baca gazı probumuz dışarıda bulunmaktadır. Evet, sıfırlama tamamlandıktan sonra telefonumuzun Start moduna basarak cihazımızın pompasını aktif hale getiriyoruz. Şu anda cihazımızın pompası çalışarak bacadan emiş yapıyor. Baca gazı analizindeki veriler şu anda Android telefonumuzun ekranına yansımış durumda. Bu değerleri istersek grafik halinde görüntüleyebiliyoruz. İstersek print tuşuna basarak Bluetooth yazıcıdan çıktısını alabiliyoruz. İstersek de Save tuşuna basarak verileri kaydedip mail ile istediğimiz kişiye gönderebiliyoruz.